Oğlum bana ne vur... Bittin ki sen.
<laughs> Bir silah alayım artık. Amına çaktım ipneleri. Akdeniz götüne jat diye sokayım.
Bana bana vurmayacaktın aga oyun başında. La ata çıkacak zannettim. Gelecek Emir şimdi.
Bye bye.
Bak silah alıyor fırlıyor. Silah kaybediyor fırlıyor. Hadi Smokey. Vur vur abi, normal vur.
Ya bu amına kodumun silahı bok gibi.
Uy.
Nasıl siktim?
Bu arada o silah daha iyi bu arada. Neyse.
Bilgisayar var.
Peyser ne demek?
Orospu çocuğu.
Peyser Emir. Tamamdır. Hem artık anlaşılmaz hem de Emir anlayabilir. Güzel oldu bu. Van dakika bekler misiniz?
Van mı? Van Gölü mü? Van Gölü canavarı.
Aynen Van Gölü canavarı Emir. Van Gölü canavarı geldi.
Göt deliği canavarı.
Tufan öldürünce böyle oluyorum.
Nasıl oluyor?
Tufanı beklerken ben.
Ha. Tamam.
Tufanı bekliyoruz.
Bir de şöyle doluyor olabilirim.
Bir dakika bir dakika. Ben de onu oynayacağım.
O zaman durun.
Aa!
<laughs>
Herkes bana özeniyor abi. Neyse sen boşla.
No.
Burası G T A Vice City map'i amına koyayım. Bilmiyorsunuz mu?
Ha öyle miymiş ya yer?
Ha bura e Aa Emir'in bahçe.
Ben hangisiyim lan?
Şimdi anladım.
Hangisi olduğunu
Emir sizin bahçede mi bura?
Kürde benzeyen kim?
Herkes Kürt'e benziyor yani. Ya bir durun da silah alayım, sana sulu getiriyorlar beni.
Ben o zaman açılışı yapıyorum.
Öldüm oğlum.
Kim o ateş eden amına koyayım? Sıkma lan.
Dur Emir. Ya Emir. Neyse
Lan öldüm
Abi
Emir'in yanında ateş
ben.
hangisini bilmiyorum.
edilmeyecek. Kırmızı. Gelme. Ya Emir hem geliyorsun hem Smokey'i getiriyorsun.
Abi herkes bana vuruyor, anlamadım ki ben bu işi.
<laughs>
Oğlum sarı kim? İntihar etmeye gidiyor amına koyayım.
Öldürüyorsunuz beni.
Git.
Bu ara nasıl bombalıyorum?
Git.
Amınızı var ya amınızı.
Oy iki kişi birden.
Sarı ben kurtarayım seni sarı.
Kırmızı, kırmızı kimse çok iyi oynadı. İyi oynayan.
Ben neredeyim? Amına koyayım aşağı düşüyormuşum. Anasını sikeyim böyle oyunun.
<laughs> Oy.
Bombayı tuttu. Oy!
<laughs> Team var. Team var. Azerbaycanlı olduğum için team var.
Kim şu mavi diye arkamdan bombalıyor hala amına koyayım.
<laughs>
Hangi daki? Sudaki.
Atmayın, atmayın. Bombalıyorlar amına koyayım.
Azerbaycanlıyı öldürek Emir gel gel.
Git.
Hangisi o?
Azerbaycanlı olan.
Gel kardeş. Bekliyorum.
Abi kılıçla bekliyorum ben size.
Emir gelsene.
Geliyorum.
Yok, Emir kaçacak aga, olmaz.
Ata sus, öldün sen, konuşamazsın öldüler.
Ya Azerbaycanlı'ya vuracaksın ha.
Ya Emir koyu koyu
Böyle.
Azerbaycan'ın
kırmızı renkli Emir.
Emir.
amına koyayım.
Emir senin var ya ben. Poize, payze, şayse.
<laughs>
Adam seninle gülmekten dalga geçti Emir. Kemiğe dönüştü.
Adam sana gülmekten dalga geçti Emir duydum.
Oha. Oha. Azerbaycan ne yaptığını gördün mü Emir'in? Sana eşek dedi.
Tüh be.
Bahadır, Bahadır duymasın bak kaçaman amına koyayım.
Vallahi.
Abi kaçıyorsun sen.
Ya sucuk olursun ya sucuğu yersin.
Bu da kötü oğlum. Önce siker sonra yer.
Adam kazanıyor beyler.
Azerbaycan bildiğim şey var. Yarrak silah demek değil mi?
Yok. Vallahi yok.
Öyle öyle.
<laughs> Türk Yaraklı Kuvvetleri yazmış ya oraya.
<laughs>
Aa! İyi dojladın.
<laughs>
Emir bir zortladı Emir
İyi dojladın.
Eyvallah.
orada.
Ben şeyi düşündüm de Smokey böyle Azerbaycan'a gidiyor gördüğü kişi.
Göt veren sözü var burada. O olabilir.
Tamam o ne demek?
Yaklaşma Smokey.
O ne demek? O ne demek?
Göt, göt veren.
Bir silah alayım, bir silah alayım, bir silah alayım, bir silah alayım.
O ne demek?
Göt veren demek işte.
Okundu gene Türkçe ile aynı mı?
Oğlum Azerbaycan Türkçe değil mi?
Ee,
Smokey herkes geçsin beklesin.
Tamam o zaman daha havalı bir küfür var mı?
Gicdillak var.
Cicillah.
Hmm. O da şey, onun...
Ne oluyor dışarıda?
Ya kendim girdim.
Bir de beni var ya iki kere öldürmüşler.
Smokey Ata da beni kovalıyor sadece map'te.
ya amına koyayım amına bak Asyalılar tarafından saldırı altındayım.
Sen öldürdün değil mi beni? Sen öldürdün değil mi beni? Dijullah. Yapmayın.
Kim şu Asyalı? Kaçıyor şu Asyalı.
Yapma.
Niye kaçıyorsun lan?
Yapma ya.
Niye kaçıyorsun?
Yapma. Tamam Smokey diğer el var ya.
Oğlum birinin üç canı var.
Nasıl?
Amına koyduklarım durun.
Harita seti iki ve iki. Aynen hadi ata. Hadi başlar böyle oyun.
Oğlum büyük mü bu?
bire bir yaptın abi harita setini işte.
Bu büyük mü ya? Ya bu büyük mü ya?
Heh.
Ya bu büyük mü ya?
Ah gene Asyalı amına koyayım.
<laughs> Şeker Prensi Asyalı değil mi?
<laughs> Ben Asyalı mıyım?
<laughs> Şeker Prensi sen var ya ben. Dur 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 Emir, Şeker Prensi'ni öldürüyorum. Öldürdüm o.
Oy. Helal olsun.
Goku'yum ben, Goku Goku. <laughs>
Aa.
Flash Forward'um mal oluyor, mal oluyor. Buralar videoda değil mi?
Oha. Bir saniye Smokey'e vurumu öldürmem lazım. Aa!
<laughs>
Oy.
Oha.
Ne?
Öyle.
Kaliteli bir hareketti.
Oha! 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 Gördün mü? Ata!
Ne oldu?
Smokey Emir'i duvara fırlattı.
Duvara fırlattı.
Tırpanla.
Sağ tıkla mı?
Oha! Tırpanla oğlum.
Sağ tıkladı harbiden ne yaptı? Oha.
Biz buna combo deriz.
Evet. <laughs>
Dur aga.
Bir canım var, vurma bana ya.
Vurma bana diyorsun, geçiriyorsun yarak.
<laughs> Bir canın var oğlum.
Eee yarrağım senin iki canın var.
İki canım mı var?
Ya ata karını sikeceğim şimdi salak çaresi ya. Amına kodumun ucubesi seni. Siktir git lan oyundan.
Emir yapma Emir, bir canım var. Emir bir canım var Emir.
Ne yapayım ya?
Salaktı bu.
Tamam o zaman vur Emir ya, ne diyeyim.
Adam kayır. Buna sakın vurma amına koyduklarım sizi.
<laughs>
Ama bir alayım. <laughs> Herkes birbirini dövüyor.
Abi iki kişi birden vurdu ya.
Tufan bıraksana silah.
Ne bıraksana ya, sanki babanın malı.
Abi Tufan da vektör almış. Gel buraya Tufan. Ah Tufan iki tuttun lan, duvara değmeyi unutmuştum. Güzel. Ne haber? Bye bye. Bir de kaçırınca anlık beyin hasarı.
Ne oldu? Emir'e ne oldu? Dur. Aa, o ne?
Ne? Oğlum bu ne? Peki. Turun turuncuda öldüm lan.
Zula sarı. Zula sarı.
Aa, turuncuda öldüm.
Ya ata. Yürü git.
Ya sokayım vektörünüze sizin de ya gerçekten ya.
Oğlum niye öyle diyorsun ki?
Biri ucube karakteri oynuyor, diğeri de vektör oynuyor ya.
Amına koydum ucubesi gerçekten karısını sikeyim ya. Amına koydum bacağından tutar karını fırlatır sikerim ha. Yakala chat.
Yakala chat. Allah tutamadım.
Hayır.
Yakala chat. Yakala chat. Yakala chat.
Tüh. Amına koydum.
Hayır hayır hayır, öyle bir şey yapma sakın.
Yakala chat. Yakala chat. Yakala chat.
Yakala chat deme. Ananı.
Dur Emir dur zaten ya sen aptalsın Emir, aptal aptal.
Tamam Tufan bay bay.
İntihar etti ama.
Hem kendini düşürdün hem beni düşürdün ya.
Aptalsın.
Neyse.
Ee, ben ölecektim zaten.
Aptalsın Emir.
Sıkıntı değil.
Eğlendim bak.
Aptal.
Seni aşağı attım yanımda.
Eğlendim, yalan yok, eğlendim.
Bak parça alıyorum Tufan sana.
Sen eğlendin mi Emir?
Bayağı eğlenceli seni aşağı atmak.
O zaman sıkıntı yok.
Ekürü Emir bay bay. Bu ne? Orospu evladı. Amına koydum seni ha. <laughs> Amına koydum ha.
Oğlum içerim zırhı kaç ya, bu kadar hızlı ölüyorum ben.
F
E faydalı mı?
Çık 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 boom boom boom. Oh yeah.
Ya Emir niye shift basmıyorsun?
Aa!
Normalde shift basarsın.
Ya nasıl basayım? Shift'i bastım da geldim oraya ben zaten.
Normalde shift basarsın, şimdi basmadın.
Lan shift'im ol yok ki basayım.
Ya ne güzel adamı öldürecektik. Aynen Emir, aynen.
<laughs>
Gel beni öldür ya. Yemin ederim bekliyorum, bilerek yapıyorsun ya.
Ben gördün mü? Affetmem.
Yemin ediyor Tufan.
Yo ya.
Bomba. Oh yeah tüh.
Bunu ben nasıl yedim ya? Baksana mesela ata da bozuyor. Adaki öldüreceğim mesela az önce. Aptal öldü böyle.
Aynı, aynı senin gibi
Çok iyi.
Öyle olamaz, aferin.
yani Emir.
Emir harbi öldüm amına koyayım.
Yani ben
Sen bayağı iyi oyuncusun la, bayağı iyi oyuncusun.
Bay bay Tufan. İyiyim. Ne oldu? Ne götü çabuk duruyorsun?
İyiyim, ne oldu?
Dur. Dikkatimi dağıtamıyorsun. Gel.
Ya bir dur, vurma abi, vurma vurma.
Vurma sana Tufan.
Adama git vur ya.
Bana vur bakayım ne diyor. Emir
Lan
Emir ne yapıyor ya?
kendi kendine uçtu. Ne?
Emir sen niye öyle bir şey yaptın?
saat hakkım yokmuş. Ayağımı kaşıyordum.
Ha o zaman Word. Oy atamal. Abi adama vur, adama adama.
O ne Emir, nasıl tutuyorum beni? Ne oluyor orada?
Sen adam değil misin yarram?
Ben Isaiah'ım.
Ya Isaiah sen ne yapayım?
Abi adamın iki canı var, adama mı vursan sanki ya?
Ne iki can ölüyor ölüyor. Vurma da ölmeyeyim o zaman. Amına koydum.
Ya ben mi vuruyorum ya?
Evet bak adamı vurmuyor sadece bekliyor.
Lan adam, adama vuramıyorum ki senin yüzünden ya.
İntihar et ya Tufan, intihar et ya.
<laughs> Tufan iyiydi.
Baksana Tufan'a ya.
Oğlum size vuruyor Tufan.
Ya diyene bak,
Tufan'ın tek işlevi
Bana vurmuyor bu arada
kendi,
amına koyayım vurmak amına
harbiden.
kendi Wolverine
Oğlum.
koyayım ya.
gelip beni öldürmeye çalışıyor, aşağı inerken ölüyor.
Kendi Wolverine.
Wolverine.
Evet.
Öl ya Tufan.
<laughs> Bu arada size vurmuyor ha.
Amına kodumun ucubesi.
Size vurmuyor. Şey, bana vurmuyor, size vuruyor sadece. <laughs> Boş
Amına kodumun
Aynen öyle ya.
yere
ucubesi Tufan.
Evet ya, gerçekten öyle ya.
kaybettirdi size bu arada. Boş yere kaybettirdi size. Mal mal spam atıyorum. Tufan da size vuruyor hala.
Evet ya, gerçekten de öyle ya. Nereden bildin be ata ya?
Aynen, Daki'ye sor bakayım öyle miymiş.
Lan vurmadım yani, şimdi bizi bunu mu ima ediyorsun?
Aynen Emir, vurmadım. Şimdi de vurmayacağım zaten Emir.
Bak Emir'i bile.
Bekle sen.
Size bana vurmayın diyor. Gelip size vuruyor, bana vuruyor. <laughs>
Buraya oyna herkes.
Ay, ne oluyor? Oğlum ne ara kırmızı oldum ben. Ne oluyor?
Herkes dance oynasın çünkü herkes dance amına koyayım.
Ha.
Gel buraya aram.
Ya bay bay.
Tek amına koyayım basamadım.
Gel Tufan gel. Daki dur dur, Tufan'ı döveceğim.
Amına kodumun Tufan'ı.
<laughs> Herkese bana
Ya Emir! Adam tam tutturdum, aşağı iniyordum ya.
Ne oluyor bana ya?
Gel gel biraz daha gel. Ya bir yürü git.
Aa.
Aptal ucu.
Of komboya bak.
Aa, mal oldum. Mal mal mal.
<laughs>
Hayır.
Hayır. Neyse ya, öldü aptal. Keşke ben öldürseydim. <laughs> Emir bayağı iyi.
Telefonumu da tutamadım ya.
Of.
Çok iyi ya. Öldün. Mutlu musun yarrağım benim diyeceğim ya.
Evet. Çok mutluyum la.
Karısını götünden siktim seni.
Çok aşırı mutluyum. <laughs>
Senin karısını götünden siktim.
I have no enemies. <laughs>
Ovdaki sinirlenmiş Tufan.
Ne alınır Emir bu buraya?
Damardan Türkçe pop.
İntihar.
Aç, aç da izleyelim o zaman.
Direkt Tufan'a sal.
Tufan ne oldu?
<laughs>
Böyle yerin içine edeyim ben ya. Of ata vurdum ya.
Emir düşüyorsun sanki.
Ne oldu Tufan? Sonuncusun bakıyorum. Ezik piç.
Bu karakter oynanmıyor bu.
Abi can bana vurmayın.
Koydun mu?
Bu bayağı iyi modda.
Ne oldu bir sustun?
<laughs> Bayağı iyisin sen.
Koydum sana bir sustun. Hadi şimdi oynayabilirsin, izin veriyorum.
Aynen öyle ya. Nereden bildin ya?
Hadi izin, o, izin verdim, oynayabilirsin.
Of.
Oha, siz bayağı iyisiniz la.
Oh my god! Eh amına koduklarım bir tane vurun artık biriniz de amına koyup ölün ya gerçekten.
Onu.
Emir ha, sana şeyi söylemedim. Geçen hani konuştuyduk ya Koray hakkında. O gün rüyamda Koray'ı gördüm.
Ne yapıyordunuz?
Seks.
Aynı her zaman gibi.
Seks mi yani?
<laughs> Her zamanki gibi.
Yok.
<laughs> Ne bileyim oğlum.
O bana bir şeyler gösteriyor.
Abi her zamanki gibi aynı abi.
Ben ona bir şeyler gösteriyordum Instagram'dan.
Her zamankinden abi.
Bay bay Tufan.
Çok iyisin Ata.
Emir artık dönme, sikim senin gibi silahının amına koyayım. Ay sikim seni de ayrı amına koyduğumun atası ya.
O anlatıyordu hafta içinde ne yaptım, ben anlatıyordum.
Hmm, bilmiyorum.
Ya.
Gel çıkarttım Tufan. Tufan bak beni çıkartman lazım. Ben seni kurtardım ama.
Yanına geldim ama sen bir şey demedin bana.
Sen bana bir şey demiş miydin Emir beni kurtar diye?
Hayır.
Şimdi Tufan kaç saatin vardı senin Tufan?
beş yüz.
yüz elli sekiz.
Benim seksen.
yüz elli sekiz mi? Benim de yüz seksen yedi oldu. Bir saat oynadım en son oyunundan beri.
Ben oynayamadım ya. Hala aynı saatteyim.
Map'i ne seçeceğiz? Bari map'i ben seçeyim amına koyayım, durun.
Yo yo yok öyle ya ama.
Yo yo yo.
Yok öyle ya ama.
Sizin ben amınızı damınızı sikeyim, tamam mı?
Yok öyle ya ama.
Bekle amına koyayım.
Şu map lan amına koyayım. Gelme geriye.
<laughs> Tamam bunları bunları da oynamaya.
Kay mısın?
<laughs> Kayıp.
Kay mısın? Topsun herhalde. Yarrağın herhalde yok. Ben de boru gibi var böyle.
Sen ne zamandır oynuyorsun? Bu gün içinde ne kadar oynadın?
Tesisat borusu gibi bir yarak var. Ya amına koyacağım ha.
Gel şimdi de. Tamam hadi gel gel.
Hakan Windows etkinleştir.
Yok param yok. Crack yap crack.
Sen gün içinde ne kadar oynadın Hakan?
Yok. Bir saat falan oynadım bugün.
Ya Emir üç saat
Bugün bir
Bak ben seni
oynadı da.
saat mi oynadın?
seçtim hep amına koyayım.
Aynen.
Emir üç saat oynadı.
Senin elin ısınmış ki o zaman. Neyse bir şey olmaz.
Hayır oğlum
Tufan üç saat oynadım
Bak benim el hiç
üç saat
sen de.
ısınmadı.
oynamadım. Bakayım
On...
Elimi götüne sokayım da bir ısınsın.
şöyle bir.
İyi iyi iyi.
Ya test kalmış.
İki, iki tane iki tane tekmeler evde ya. Yok lan şeymiş Tufan.
on on bir amına koyayım, daha tehlikeli.
Evet evet. İkisi de çok korkunç.
Derken oynasana amına koyayım.
Ya nasıl oynayayım? Adamın amına ne yapayım ne yapayım. Bir tane doge alsalar mal gibi ekrana bakıyorum zaten.
Tufan fazla tryhard
Lan biri gökyüzüne uçtu amına koyayım. Kimdi o?
Bye bye.
Ya aga sekiz yüz saatim var, bir şeyler yap.
Ne yapayım kanka mesela? Onda
Onu yeme mesela. Onu yeme. Yeme.
Yok yiyeceğim de. Oğlum Diamond'lara karşı kazanıyorum diyorum. <laughs> Size kaybediyorum, komik olan o.
Çözemiyorum.
Hayır.
Şimdi mesela.
Bu combo ha yedin ya ras bir sustun amına koyayım.
İyi iyi.
<laughs> Bana çocuğu.
Eğer Tufan atarsa belki bir ihtimal alır da imkanı yok.
Oğlum uf yarak kapkalın geldi ya.
Bir de benim istediğim.
Öğren de gel amına koyayım.
Attım, attım, öldür onu.
Ata gördün mü mal, mal oldun lan.
<laughs> Tufan sol tık atıyor mal oldun deyip deyip.
Aga şunu alayım be.
Of.
Oğlum bir silah, bir silah alamadı üç kişi.
Tufan'a vurdum amına koyayım.
Oy ne diyorsun chat?
Aa top oldum.
Oha ne diyorsun chat? Oha oğlum bu adam tam bir oyuncu.
Aa.
Hayır.
Arkamda bekliyorum.
<laughs>
Ben de gidiyorum.
Oy ata mal oldu ah be. <laughs>
Tufan ikinciyi öldü kendi kendine ya.
Biz oynadık Tufan ağladık.
Of.
Oo sağ olasın. Çok iyi. Sen oradan beni
Tufan ağladı. Oyunu sevmedi yani.
Efe çıktı.
Ama aslında söyleyeyim.